Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere kompanzasyon panolarında kullanılan harmonik filtrelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar, normal şartlarda şebeke gerilimi sinüs dalgası formundadır. Ancak bağlanan yükler doğrusal olmayan yükler ise bu durumda şebeke gerilimi sinüs dalgası formundan uzaklaşır ve temel frekans, ülkemiz için bu elli hertz, onun haricinde farklı frekanslarda sinüs dalgaları oluşur. Tabi bunlar yüksek frekanslarda oluşan sinüs dalgalarıdır arkadaşlar. İşte yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli hertz civarlarında. Bunların da toplamı şebeke geriliminde ve şebekeden çekilen akımda harmoniklerin oluşmasına neden olur. Harmonikler de belli bir değeri aştığı zaman işletmeler için risk oluşturur. Bu nedenle harmoniklerin yüksek olduğu işletmelerde kompanzasyon panolarında harmonik filtre reaktörleri kullanılmalıdır. Arkadaşlar, doğrusal olmayan yükten kastımız şudur. Yapısında bir eğer tristör varsa, yani bir gerilimin, bir akımın dalga şekli değiştiriliyorsa buna doğrusal olmayan yük denir. Eğer sizin işletmenizde de bunlar yoğunsa, örneğin motor sürücüleri, e, örneğin U P S'ler, bu tarz e, sistemler varsa o zaman sizin kompanzasyon panonuzda harmonik filtre reaktörü kullanmanız gerekmektedir. Böylece e, hem sistem için tehlikeli olan rezonans olayları engellenmiş olur, hem de kondansatörlerin harmoniklerin zararlı etkilerinden korunması sağlanır. Tabi harmonik filtrelerin seçiminde e, filtre faktörü değerine dikkat edilmesi gerekir. Kanalımızda harmonik filtreli kompanzasyon panosunun tasarımı ile ilgili detaylı bir video vardır. Ee, onu incelerseniz arkadaşlar size bu konu hakkında yeterli bilgi vereceğini düşünmekteyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar.